Huh. Welcome to forever, man. Let's go.
You can slap but can also stroke.
Going in the wind as a pet, the other that it's naked.
Mami Coşkun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ünye'nin meydanında çekiyoruz. Ekibimiz kalabalık. Buraya iki tane Kardeşim bu arkadaşımız
Meydanı göster bakayım.
Fena sik.
Kerim. Bu arkadaşımız e, bizi YouTube'da takip takipçilerimizden bir tanesi. Bu da zaten Mert, bizim arkadaşımızın kuzeni oldu. Bizim şeyin kuzeni nasıl? <laughs> Bunu da zaten kameraman normalde de kameramanın yerine başkasını aldık. Bugün bugün bu oynayacak.
Emo, emoji aldık. Emoji.
Bu arada arkadaşlar meydanda oynamamızın sebebi bu şerefsizdir. Darkımızı göster abi. Hemen.
Allah yarabbim.
Boşa atılan darklar yani <clears throat> şeyler, oklar sayılmıyor, tekrardan atıyor. Yani boşa attım işte benim sıram geçti vesaire yok. Oraya illa gel.
Var lan nasıl yok?
Oğlum oradaki boşlara değil.
Adam at, o adamın hakkı kardeşim, öyle bir şey yok.
İyi de ama ben hep boşa atıp yere atıyor o zaman.
Çevireceğiz arkaya. Öyle değil oğlum salak. Kağıtta başa.
Ya oraya demiyorum, oraya demiyorum lan ben normal dışarı diyorum. Cezalarımız ağır. Bakalım.
Başlangıç benim.
Ben sondayım. Sen ikinci sıradasın.
Atışımız daha burası mı?
<laughs> Bu da mı atıyor? Yok şurada.
Şap diye servete vurunca. Tamam mı?
Ben son atacağım, kafaya koydum.
Evet başla abi.
Cezayı devret kardeş. İlk elim güzel.
Evet kardeşim sıra sende.
Şimdi abi sen aldığın cezayı başkasına verebiliyor musun? Abi çok uzak.
Bizi burada. Abi onu
Acı şey.
Evet. Acı şehre geldi arkadaşlar.
Tamam versene unutma şunu kartını.
Arkadaşlar. Yaklaş. Arkadaş acı şehrin ne olduğunu bilmiyor.
Bırakın beni.
Boş.
Boş.
Hay bir şey var.
Aa, işte bu. Burası bizim mahalle.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Aa. Bak.
Limonata.
Aa, limonata. Çek beni. Burası bizim mahalle, limonata.
Hop.
beş yüz T L.
Oo.
Şimdi bir şey söyleyeyim abi. Beni çek.
Şimdi ben bak bu kurgu.
Çek abi böyle. Ben şimdi bir şey söyleyeyim. beş yüz lira diye yani üzüleyim mi sevineyim mi bilmiyorum.
Sağdan sola geçeceğim.
beş yüz vereceksin mi vermeyeceğim mi?
Yani sağdan sola geçti. Ben yok oğlum benim gidiyor adam. <laughs> Bu sağdan sola girdi.
He.
İkinci tura geçiyoruz arkadaşlar. İsa başla.
Tatlı.
Tatlı.
Boş.
Boş.
A'da.
Boş.
Boş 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 boş.
Ağda
A'da gelsin.
Bakabilirsiniz.
değil adam seviyor.
A'da nereye yapılıyor? Bacağı mı kola mı? Neye vurayım lan?
Göte al göte.
Atıyorum.
At.
Kovası.
Tıraş köpüğü sıkma.
Yok kafama sıkacaksınız. Öyle.
Tamam kafaya sıkacağız. Bir tane vuracağız işte.
Tamam abi.
<laughs>
Boş.
Abi adamın şansı var.
Oğlum İbo bugün götüne bal sürmüş herhalde.
Arkadaşlar oyun buraya kadardı. <laughs>
Hemen salla, hemen salla.
O beni salla.
İsa ne zamana kadar atacak bu? Sürekli
Ceza bitene kadar.
Ceza bitene kadar abi.
bitene kadar.
Ceza bitene kadar mı?
İsa abi en son kahve ısmarlıyor.
Git al git aşağıda lan git yolda.
Yok oğlum.
Nereden git git. Tıraş köpüğünü gelmiş zaten. Git git. Tıraş köpüğüne gelmiş zaten. Üstüne sür.
Ya.
Boş.
Boşu vurdu.
Dönek. Boş. Boş mu?
Oğlum bana tatlı geldi.
Daha iyi de kafası kovası da geldi.
Ondan önceki neydi? Tatlı geldi mi sana? Tatlı geldi oğlum.
Oğlum tatlı bir
Çiğ köfte lan oğlum sen.
Kopart. Şimdi İsa abi.
Mala bak amına koyayım. Yürek suyu bu.
Kışkırtma.
Ananı satayım.
Ay. Şimdi dur.
Şimdi dur, hazır dur, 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 dur.
Dur dur dur.
Yani.
Şurayı üst, üst yere oğlum.
Ey benim amına koyayım.
Sana bir söyleyeyim bak, kamerayı kaydını aç. Ben bu oyunu oynasaydım, ben aynı şu şekilde gelmiş olsaydım,
Sağda yapmazdım.
Yok oğlum biz onu ilk
sen benim üstüm.
Yapmazdım. Vallahi yapmazdım.
başta söyledik.
Az bir git ya.
Oğlum bak eskilere geldim ben.
Sen gelmeden önce konuşmadık oğlum size.
Onu en başta konuştuk.
Abi o zaman tişörtleri değiştirelim.
Yapamayacak diye.
He.
Oğlum bize de biliyor. Al sen bir de tamam. Yapacak bir şey yok. Bu Ezel ikimizden bir iğne çıkacak.
Çık.
Yani.
Abi o şekilde olmuyor ki ama şey.
Oğlum.
Oğlum bilmiyorum dedi amına
Çocuklar misafirler. İt. Ama bir ama bir daha aynısını vurursan yırtarım.
Sen de sen bir dahaki yere gelecek mi abi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
koyayım.
Ben olsaydım bu gece o üstüm başım benim tişört olurdu.
Onu da söyleyeyim yani.
Boş.
Boş.
Allah geliyor. Sirke gelecek gibi hissediyorum.
Berkcan sen, sen bir de ava gidiyorsun değil mi?
Abi.
Abine sokuyor. Bas. Boş.
Boş boş. Tekrar alsın.
Ay.
Boş.
Benimki.
Adama boş geldi.
Ben de. İşte bu.
Ben de mi? Ha, senden aldım. Oğlum çok kötü şeyler kaldı ya.
Yine aynısı.
He, bana cezayı devret çiğ köfte tatlı geldi.
Neyi devredeceksin? Çiğ köfteyi mi tatlıyı mı vereceksin?
Yok oğlum.
Sıkıntıyı versene bana.
Hayır, başka bir oyuncununkini başka bir oyuncuya taşıyabilirsin mesela.
Hayır hayır başkasının geri devredemez.
Yani o da o, o da veriyor.
Boş.
Devredemem mi?
Ağdayı korkmuyorum abi. Aha.
Meydanda on <laughs>
Meydanda meydanda on T L istiyor, elli T L veriyor.
Tamam biri gitti bir de dönerci kaldı geriye. Dönerci aynen.
Bak meydanda on T L dileniyorsun, elli lira veriyorsun.
elli lira veriyorsun. Abi ben anlamam. Gerekirse on kişiye dileneceksin.
Muhammed Muhammed abi Muhammed abiden bu neymiş?
Bir kişiye geri vereceksin.
Dönerciden on lira dilen.
Dönerciden dilen.
Tamam, tamam bitti.
Dur daha bitmedi.
İsa bize kıymayacaksın değil mi abi?
Arkadaşlar. Dilenmek bizim işimiz.
Bak şu lastik var ya, lastiği vuracağım. İsteye isteye vurdum. Az da biraz ama unuttuğum bir şey var. Cezayı devret. Boşa gitmesin.
Kime veriyor?
O videonun sonunda.
<laughs> Yok videosu şimdi söylüyor.
İnşallah misafirler dönmez.
Tamam kardeşim. Hayır.
Yine boş, tamam boş boş.
İşe bakalım şu boş, şu boşları çıkarsa biraz sıkıntı.
Ben de. İsa ver.
Şimdi bundan sonra el döndükten sonra boşa atan bir daha.
Evet, mantıklı.
Bundan sonraki şey olsun bak. En, en yakın hangisi onu çeksin. En yakın hangisi o, o tamam mı?
Tamam.
Mami en, en yakına çektim. Yat. Atla en yakın çarptı. Sirke.
Kova ve su.
Sirke.
Sirke mi? Tamam. Bir yuduma tamam. Bir yudum sirke. Bir yudum sirke gençler bitti.
Ne sirke?
Elma sirkesi. Acı acı. Aha boş.
İbrahim bir daha.
Ama en yakın ağda ona.
Abi senin
En
Hayır bu en
Muhammed abi.
yakın ağda.
yakın adam.
Muhammed abi.
Oğlum ölür mü az önce? Nasıl kabul etmiyor bu?
Abi adayı yırt.
İbo niye kabul etmiyorsun?
Oğlum az önce öyle dedik, adamı sirke verdik ya. Yakın mesafe diye.
Yok abi ben bunu kabul etmem.
Oynama oğlum o zaman.
Zaten oynamayacaktık ki zaten.
Öyle bir şey yok. Cezalar çekilecek.
Yok ben yapmam.
Tamam.
Ceza çekme toptur abi.
A'dayı yırtıyorum o zaman.
Git kardeşim adayı. İbo. Bir şey mi? Ya bak bu adam denize girdi. Benim ne oluyor? Bırakacak.
Bu el dönmesi lazım ki öyle yapacak.
Ama kardeşim adamı az önce yaparken ben.
Evet bana ne?
Evet. Evet.
Yok abi A'da, A'da yapacağız biz ona.
Bunu videolarda oynatmak yok. Başta söylüyorum ben. Ağla çocuk gibi.
Oynamayacaktım oğlum sen.
Sus at şunu abi.
Oğlum şu atması lazım artık.
At lan at.
Neymiş en yakınındaki üst çırpmak.
Üç yutma.
Tam tam üst çırpmak.
<laughs> Üç yutma gitti.
Bitti.
Ne oldu?
Ya altına sıksa kolay.
Ben de
Bak üstünden bir şey tutacağım. Arkadaşlar bu el son elimiz çünkü cezalar bitti. Ha pudra tamam.
Putra.
Ha pudra yakına geldi pudra abi.
Ne düşünüyorsun Muhammed abi?
He?
Ne düşünüyorsun?
Toka diyeceğiz de.
Tamam indiriyorum.
İki tane cezamız kaldı ama beş kişi olduğumuz için şeyleri seçemiyoruz şimdi. Bunu vursak öbürküler boşta kalacak.
Bana sirke çıktı bir tek.
Gerek yok.
Başka da bir şey yok.
Kardeşim A'da kova. İkisini iptal ediyoruz. beş yüz lira bende.
Tamam.
Senin lastik bende.
Lastik sende mi?
Lastik İsa abi de.
Döner de sende.
Kendi cezanı başkasına devirirsin.
Ben de ceza devirdim ya oğlum sen.
Hayır. Öyle bir devir yok. Sen hayırdır oğlum?
Az önce
E o zaman.
Ya hayır.
aynısını demedik mi?
Lastik bana mı devirdi?
Lastik en kolay oğlum. Bu misafir senin ağzına sıçacak şimdi.
Tamam abi vur, ne olacak lastikten?
Ama bele bak bele. Baştan söyleyeyim.
Ben değil. Bacak yedi.
Ben, ben, ben bu ben dedi, ben kol
Ben dedim ben.
O zaman ben montu, montu giyeyim öyle vur.
dedi. İyi daha.
Yok oğlum.
Oğlum bu çıplak ete vuruyor bir dakika.
Salak şunu aşağı söyle.
Açacağız mı?
Ağzına düdük olacak. Öpeceğim düdüğü. Düdüğü ağzına bak.
Evet.
Bir. Bir de bakayım. Heh.
Evet.
O iş benim işim.
Ha bana bak. Başka bir şey var mı?
Ödüllerimi alayım ben. Çiğ köfte.
Tatlı.
Tatlı.
Şey,
Lastikte de bakalım.
Bana bir yudum sirke verin abi, bir yudum.
evet senin bir
Bunun cezası çekilsin. Ağzına.
köpük kimde? Köpük sende miydi?
Köpük de bende, bende, bende.
Köpük onda. Silkelelim.
Elim yok mu? Sen yoruluyorsun.
Oğlum dur dur.
Ee, şimdi senin cezana gidiyoruz kardeş.
Ben ama dur dur.
Ne ya?
Yutamadım lan.
Şimdi dur.
Tamam oğlum tamam dur lan dur dur.
<laughs> Tecavüzü orada arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi acı çehre cezamıza geldik. Arkadaşımız acı çehre bulmuştu ya. Acı çehreyi bilenler yoruma bir yazsın abi. Abi.
İrilerini seç.
Kime o?
Dört tane. Arkadaşım.
Şerif suyu al kanka, hazırla.
Abi dört tane az ki o hiçbir etki yapmaz.
Tamam abi, beş tane de sen ye.
Tamam.
Geçen de amına koyayım ben üç tane verdim birisine, altına sıçra şey safra gitti.
Sen de altı tane ye.
Bu adam şimdi ne yapacak?
<laughs> Hiç kardeşim.
<laughs>
<laughs> Adamın gözlerinde korkuya bak.
Hadi ağzına. Çiğnediğini göster ağzını. Ha çiğnedi.
Hadi ona bak.
Ben sana bir söyleyeyim mi?
Bunun yanına dolaşma.
Savaş buraya osuruk sesini de koyabiliriz kardeşim.
Bunun yanına yaklaşma. Üstten bacağını sıçar vallahi.
Acı çeyreğin ne olduğunu biliyorsanız yorumlara bekliyorum.
Kartı var, şu ekleri alsın gelsin bana.
Lan sen ne yok kardeşim?
Kartı ver kardeşim, hadi hadi hadi.
Suyunu yok, ben içerim suyu ya.
<laughs> Sağ ol.
<laughs> Bu, bu.
Daha çiğ köfte yiyeceğim hadi ya.
Aynen su iç kanka.
Ver. Daha çiğ, çiğ, çiğ köfte yiyecek ver.
He çiğ köftesi var, tatlısı var.
Evet param yok ki.
Benim limonata var.
Oğlum.
He bir limonata var. Ver Mehmet abi.
Bir tane ekran da gel koş.
Anka bir tane ekler al gel. Orada Emos'ta ama taze olsun. Daha, daha çiğ köfte yiyeceğim.
Haydi Kerim gel gidelim.
Kardeşim sana feda olsun. Ama ama ben seni <laughs> bilirim.
Ama iki ekler al. İki ekler al.
Bir dahaki de bilgisayarı kurtaramayacağım. Yok motor yakacağım bir dahaki sene. Motor yakmamı istiyorsanız yoruma yazın abi.
Şunları sil. Abi şimdi bir bak bir bak yapamaz.
Motor yakar mıyım yakamaz mıyım? Bak arkadaşlar bu arkadaşımızı tanıyorsunuz bir videomuzda. <laughs> Şeyde e, havalimanında bir şey yapmıştık. Oradan bir sahne gelebilir abi.
Tamam bırak bırak. Tamam abi.
Ben sana söz veriyorum.
Enes'e ne yapılması, az bir sus be. Enes'e ne yapılmasını istiyorsanız <laughs> yorumlara gelin.
Ya siktir git hemen konuşma ya.
Arkadaşlar iftardan önce bizim bir kazamız oldu. Kim haklı burada?
Araba.
Adam.
E, e, Emre Usta hediye etti.
Etti mi? Allah razı olsun.
İsa.
Abi herkes biliyor, anladın mı kartta para olmadığını. <laughs> Ye oğlum. Ye. Benim sağlığımda kendine bak.
Ben daha çiğ köfte
<laughs> Kim ya? Abi çiğ köfte bana gelmedi mi? Bir beş yüz lira kar yaptık ya amına koyayım.
Bunun parasını İsa Balcı vermeyecek mi?
Yok. Evet arkadaşlar şimdi İbrahim'in cezasına geçiyoruz İbo'nun. on lira dilenip elli lira cebinden keriz gibi para vermek. Anladın mı? Mantık bu. Hadi arkadaşlar.
Zarardayız yani.
Şimdi bak kardeşim bak ben size bir söyleyeyim ya. Abi gençler var ya bak gelenler. Abi gençlerin yanına gideceğim. Hadi.
Gidelim.
Gel gençlere, gel gençlere.
Gençler.
Gençler geliyorlar.
Gençler sizden bir ricam var. Şu an YouTube'a video çekemeyeceğim. Ben, e, siz bana on lira vereceksiniz. Ben size geri elli lira geri vereceğim. Öğrenci öğrenci halini anlar.
Tamam ver ya doğru şu an.
Kanka içerimiz sen on lira veriyorsun, elli lira kazanıyorsun. Hayırlı olsun. Arkanıza dikkat edin.
Cezası buydu. Cezası buydu. İsmi neydi kardeşim bu arada? Atilla. Atilla kardeşimiz meydanda denk geldi.
Uşak mutlu oldu elli liraya. Şu çiğ köfteyle dönerciye hadi yürü.
Bak şimdi. Ben şimdi adamlara diyeyim ki Muhammed abi adamlara
Bir o ceza var değil mi?
Hadi gidelim abi ya.
diyeyim beni de
Beyler Allah'a emanetsiniz.
<laughs> Çiğ köfteciye doğru girelim.
Tabii beyler. Ha, bir dakika.
Gir gir içeri gir içeri gir. Çek beni. Beraber kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Abi şu fakire.
Kanka bize bir tane bol marullu bir çiğ köfte.
Şu fakire bir çiğ köfte ver ya.
Ama hesabı ben değil. Var arkadaş ödeyecek. Çünkü bir video çektik kanka.
Biz, biz yiyemiyoruz. Biz yiyemiyoruz bugün. Abi az bir şey verirsin hadi.
Ayran da tamam ben.
Bir ayran, ooo ayran var mıydı abi? Ayran yok mu oğlum içinde? Ben saymam abi. Ödesin pezevenk kendi parasını amına koyayım.
Hadi. Ne kardeşim?
Parayı çekme abi.
Şimdi beyler tek yer
Parayı niye çekiyoruz? Para bırak adamı parayı fazla yapacağız.
İbrahim. Şimdi bir şey soracağım. Tek yer tek ödül. Yemek işlerine paylaşıyoruz.
Yemek istedim.
Ablacığım özür dilerim.
Oh my god, meydan yanar.
Oğlum kapat şunu. Arkadaşlar az önce öncü dönere girdik de öncü döner alacağız demeyince orayı çekemedik. Adam da izin vermeyince. Bak şimdi normal Dolmuş'a gidiyoruz da Dolmuş'a gibi gerek kalmadı, anladın mı? Bak Taci abimiz burada oturuyor zaten, gel. Taci abi. Şimdi abi Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Buyur kardeşim.
Şimdi video çekiyoruz.
Evet.
Videonun içinde de ceza falan çıktı. Ceza da söyleyeyim dilenmek. Tamam. Param yok. Evet. Benim de duran fakirlik'e böyleyiz. Tamam. Bana bir döner ısmarlaman lazım.
Abi dur. Otur bir.
Bak Allah görüyor musun adamı?
Sen şunu aç, zurnayı ver.
<laughs>
Öyle zurnayı ne için?
Bir tane güzel durum yapar mısın?
Kameraya bir söylemek ister misin?
Sövme. Sövme. Söver ya, yolu söyleme.
Abi herkese bu kadar çok mu koyuyorsun?
Herkese bu kadar koyuyorum kardeşim.
Dilenmek kadar kötü bir şey var abi. Allah kimseyi dilendirmesin. Vallahi. Değil mi abi? Dilenmeyin abi. Siz siz olun dilenmeyin. Siz şu diyeceksiniz. Çekildi. Yemin acı şeyini yedi. Başladı karnım ağrımaya diyor. Bakalım nerede? Abi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Abi hayırlı akşamlar. Abi adamı sor ne yapalım?
Şimdi İbrahim'in limonsu kaldı.
Allah Allah. Ama niye kapalı abi o? Arkadaşlar yemek yiyeceğiz. Limonata yaptıktan sonra kapanışı yapacağım. Bu adamın da etiketli yani neydi? Topaloğlu bu. Topaloğlu'nun bir numaralısı. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Allah razı olsun Taci abimizden.
Tatlımızı yedik, çiğ köftemizi yedik.
Her şeyi bu yedi zaten ilk.
Bunları çektik.
Cezalar da çekildi abi. Cezalar da çekildi abi. Arkadaşımıza normalde limonata alacaktık. Limonatanın küçüğü kalmamış, büyüğü kalmış. Kimse zaten içmiyor diye. Biz de gittik kola aldık ama kolayı çekme. Büyük kola aldık. Hepimiz dedik içelim.
Allah anamını.
Like atıp yorum atmayı da unutmayın. İstediğiniz cezalar, istediğiniz şeyler varsa da yani altına yorumlara yazın. İsa'nın bir motovlog kanalı var. İsa Motovlog elli iki söyleyemedim daha buraya. İsa'nın kanalını da aşağıya bırakıyorum. Bugün şişik olmadığı için şişik kanalını aşağıya bırakmıyorum. Hoş geldiniz diye.
Şişkoyu dışlayın.
Çok fazla video gelmiyordu. Normalde çekilmiş videolarımız var ama ee, rahatsızlıklardan dolayı hastanelerdeydik. İşte benim teyzem yatıyordu. Hatta bir akşam teyzemin yanına gittik İsa'yla beraber. Hani hastalıklardan dolayı videoları çekemiyoruz. Kusura bakmayın. Hepinizden af diliyoruz. Bundan sonra her hafta gelmesini, yani gelmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hepinizi çok seviyoruz. İzlemede kalın, takipte kalın. Like atıp yorum atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyoruz. İyi geceler. Evet Kerimciğim. Son durumun ne kardeşim?
Çok kötüyüm abi. Bağırsaklarıma doğru böyle bir cıvıklaşma geçiyor.
O kadar kötüsü yani.
Şimdi sen acı çenenin ne olduğunu öğrendin mi?
Vallahi öğrendim abi.
Acı bir şey miymiş?
Yok abi.
Bağırsak temizleyici ben.
Evet abi. Lağım gidelim.